Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Japon balıklarının akvaryumun suyunu değiştireceğim ve yanında da kaplumbağalarını değiştireceğim. Dedim ben de bunun videosunu çekeyim, hemen aşağı ineyim. Evet, bakın şu an oradalar. Işık üstten parlıyor. Dur şunları koyayım. Artık parlamıyor. İlk önce Japonlarınkini temizleyeceğiz. Dip çekme hortumum burada. Ben gidip şey alayım. Neydi o? Kova alıp geleyim. Evet arkadaşlar, tüm ekipmanlarımız hazır. İlk önce kovaları da getirdim. Şöyle yetecek mi ona bakalım. Hemen kapaklarını açalım. Bunların suları da bayağı kirlendi zaten. Şimdi ilk önce birazcık içinden su alıp tüm balıklarımı kovaya atacağım. Tabii şu an suratımı görmüyorsunuz ya, güneş yansıyor. Tabii tüm suyu da boşaltmayacağım temizlerken, çünkü içindeki yararlı bakteriler kalması için. Şu motorun fişini sökelim. Ya bu motorunki değilmiş. Neyse şunu sökeyim de. Ya bu da motorunki değil. Heh be. Yapışıyor ha. Evet arkadaşlar. Şimdi tüm Japon balıklarını alalım. İlk önce bir tanesini aldık.
Azıcık su koydun mu onun içine?
Koydum, koydum.
Hayvanlarını mefta etme.
Bayağı koydum. Ve en sevdiğim Japon balığı bu kız. Ve çok tatlı. Şöyle hatta göstereyim. Birazcık bir şey olmuyor. Bakın. Nerede kamera? Kolları falan. Ve son bir erkek Japon balığımız kalmıştı. Onu da alalım. Bu büyüyecek diye düşünüyordum ama akvaryumda içmediği için büyümedi bakın. O da böyle. Şimdi geldik tetralara.
En sevmediğim balık. Çok tane Lepistes Japonu katletti. Bunlar düşer diye bunları göstereceğim. Hareketli oldular bir anda. Bunların motorunu temizleyemeyebilirim. Çünkü onların kapağını açılmıyor. Hemen şöyle pembe bir renkte tetramız var. Hemen göstereyim. Şöyle. Cuk git. Son bir tetra kaldı. Tabi ölürlerse gene de üzülürüm ama bir yandan da mutlu olurum. Çünkü onca balığımı öldürdüler. Hayır. Ben tetrayı almaya çalışıyorum arkadaşlar. Hadi çık. Çok hareketli ya. Alamadım gene. Gel lan. Hala almadım değil mi? Gel şuraya. Tetrayı alamıyorum. En sonunda elimle alacağım ya. Bu ne? Gel şuraya. Lan oğlum. Gel. Aldım sonunda. Şunu. Yürü. Düştüm. Evet arkadaşlar, tüm balıklarımızı aldık. Bayağı uzun sürdü. Bu kovada balıklarımız. Şimdi siz beni hiç görmüyorsunuz. Ben bir perdeyi kapatayım ya. Ne olacak? Hiç gözükmemekten iyidir. Perdeyi kapattım, biraz daha yararlı olacak. Şöyle yapsam. Tamam, artık daha rahat görebilirsiniz. Bu yakınlaştırılmış mı? Heh.
Artık daha iyi görebilirsiniz. Bakın her şeyim burada. Ekranım biraz daha iyi. Telefonum oldu. Yani telefonumu aldık. Ekranım biraz daha iyi. Bu nedenle Ekrana Yaşar dilime dolandı. Tamam, hemen temizlemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, temizliyorum. Bir dursun. Ayda. Taşları alacağım. Tamam. Tüm taşları aldık işte. Artık işimiz daha rahat. Biraz ıslandı altından ama. Neyse. Ha. İçinde azıcık su kalacak yararlı bakteriler için. Tamam. Şimdi ben bidonlara su koyup geliyorum. Evet arkadaşlar. Tüm bidonlarımı aldım da elim acıdı ya. Bir parmağımı iki bidon sıkıştırdım. 3 bidonum da burada. Şimdi ilk bidonumu şimdi suyu dökeceğim. Birazcık yani şuraya kadar mı ne? Sonra elimle tüm taşları böyle karıştıracağım. Sonra dip çekme hortumunu açıp tüm pislikleri içine çekeceğim. Böyle. Ölçüyü ben biliyorum. Tamam. Bu kadar ölçü. Şuraya kadar demiştik. Dip çekme hortumunu şöyle yapalım. Hemen hazırda olsun. Ne olur ne olmaz. Böyle yapacağım. Tüm pislikleri iyice bir çıkartacağım aradan. Ve tamam. Hadi başlayalım.
Evet. Hepsini çekiyorum. Ve tamam. Şimdi tekrar su koyacağım. Bakın burada vardı. Hemen de aynı biçimde. Bayağı kirleri aldık. Tamam, bu sefer biraz daha fazla ölçüde koydum. Ama yapılabilecek bir şey yok yani, hataydı. Tüm sular geldi. Hop, temizlemeye başlıyorum yine. Bayağı bir kir kalmadı neredeyse. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu kovadaki suyu dökmem lazım. Döküp geliyorum ben. Ve hop. Evet arkadaşlar, şimdi elimde bir sünger var. Tabii siz görmüyorsunuz. Bu süngerle diğer akvaryumlarını da temizlemiştim. Şimdi Japon akvaryumunun kapağını, yani dış şeyini bu süngerle temizleyeceğim. Ama ilk önce ıslatmam gerekiyor biraz. Tüm kirler gitsin diye. Seni iyice duvara yaklaştıralım. Böyle gitti. Evet arkadaşlar, geçen akvaryum bilgilendirme videomda tam bazı söylemediğim şeyler var. Gene akvaryum bilgilendirme çeksem böyle bazı daha çok bilgi edinip size diğer akvaryum bilgilerini de çekeceğim. Mesela çöpçü dişi erkek ayrımı gibi mesela. Bunu da bilgi vermiş olayım. Olayım. Heh. Olayım.
Evet arkadaşlar, yeni balıklarını aldığım videosunu çekemedim. Atamadım daha doğrusu. O maalesef atamayacağım. Çünkü kayıtlar karıştı bayağı. Dışını temizledim. Şimdi bu tarafıyla da sileceğim. Tamam. Şimdi gelin tekrar bir ıslatayım. Arkadaşlar konuşurken de birkaç bilgi vereyim. Arkadaşlar akvaryuma elinizi sokmanızı çok tavsiye etmiyorum ama sokacaksanız da yani çok sokmayın. Böyle süngerler alıp akvaryumun dış temizliğini, dış cam ve iç cam temizliğini yapabilirsiniz. Benim yaptığım gibi. Balıklarınızı ilk önce bir kapa alıp yararlı bakterileri olan sudan birazcık bırakmanız yeterli olacak. Dinlenmemiş su da olur. Çünkü yararlı bakteri sular direkt dinlenmemiş sudan yararlı bakterileri ve yararlı bakteri yapar yani diğer suyu da. Onu diyeyim. Arkadaşlar hızlı temizlemeye çalışıyorum çünkü daha zaten çok bir şey kalmadı. Bu dış son temizliğimiz cam temizliği. Şimdi ağzına kadar dolduracağım. Ne oldu? Ama arkadaşlar şunu çıkartabilirim artık. Bunluk bir iş yok. Bunu hiç şuraya koyayım birazcık. Tamam, bütün cam temizliklerini yaptım. Tamamdır arkadaşlar, bunu oraya atalım. Ve şimdi ilk buna koyup başlıyoruz koymaya. Sularımızı hop, balıkları koymadan da tabii ki de camları diyorum. Akvaryum taşlarını temizleyeceğim. Yani temizleyeceğim dediğim, dizeceğim böyle güzel bir şekilde. Dağ falan yapacağım gene büyük akvaryumdaki yaptığım dağdan. Böyle. Şimdi balıklar şu dalgayı mesela hiç kaldıramaz. Balıklar bu dalgayı kaldıramaz. Yani bakın hiçbir pislik neredeyse yok. Ve bu da son.
Kova. Bu da yarısını doldursa yetiyor. Evet arkadaşlar. Bu da sonuncu. Çok dalga yapmayacağım. Çok dalga yapmayacağım dedim, bayağı dalga oldu. Hemen motoru bir fişini takalım. Heh. Aferin. Birazcık dinlensin o su. Hemen bir masanın üstü dağıldı ya. O şey bu şey falan derken dağıttım ya. Neyse. Ağzı birazcık kapalı kalsın şöyle. Biz de bu sırada kaplumbağamızın temizliğini yapalım hemen. Bunun dibine sokacağım direkt çünkü kaplumbağa hiç gözükmeyebilir. Bakın evet şöyle iyice getireyim açınıza. Kaplumbağamıza taşlar yaptım. Şöyle. Kaplumbağaya taşlar yaptım. Tabi tam gözükmüyor. Gelin bir kaplumbağayı detaylı gösterelim. Bakın böyle taşlar yaptım. Yemlerini çok yemiyor aslında. Evet. Böyle taşlar yaptım. Hemen bunu da çıkartıyorum. Kaplumbağamızı şu akvaryuma atacağım. Korktu. Bakın Muhittin 1-1,5 aydır benimle. Daha fazla bile olabilir. Muta. Hemen onu 2 saniyeliğine atalım. O zaten orada evet motorun üstüne çıkıp nefes alır. Ve bunu alalım. Şu taşları da kaldıralım. Oğlum bak kırarsın akvaryumu. Böyle taşlar yaptım. Hemen ben buna su ekleyeceğim. Yararlı suyunu boşaltacağım. Şuradaki şöyle hemen çok hızlı olmam lazım. Tamam. Ve az biraz su koyacağım.
Ona bu kadar. Biraz daha fazla hatta. Yeterli bu kadar ona. Ve taşlarını dizeceğim. Bunların tepesine çıkıp nefes alıyor Muto. Muhittin yani şu an. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bu arada Hamit abime çok çok seviyorum. Ona çok selamlar. O da bana abone oldu. Bana destek çıkmak için. Bu arada Renklensin FM'ye abone olup like atmayı unutmayın. Onu da söyleyeyim. Hemen. Renklensin. Ve hemen hop aldım Muhittin'i ve koydum.
Atmaya atsın ama bizimki de çok sağlam değil ki.
Şöyle yapabilirsin.
Sağlam değil, kazanı düştü ama ben gene atacağım.
Ya da bu su çok geldi ya. Bekle bir orada Muto. Su bayağı çok geldi arkadaşlar. Hemen koymam. Geri dizeriz artık. Yapacak bir şey yok. Su çok geldi. Tamam. Su bayağı çok geldi yani. Şöyle. Geri zaten kendi dizildi. Gene çok. Tamam, eski ölçüsünde bu sefer. Bu sefer eski ölçüsünde olur. Su dışında da kalmaması gerekiyor Muto'nun. Gel bakalım, gözünü açmadı. Ama yaşıyor. Koy git taşların üstüne. Bunu da temizledik. Hop. Şurada kalan taşları varmış. Hop. Hop. Ve bunu da yerine koyuyorum. Hop. Tamam. Kapağını kapatalım. Şöyle. Hop. Tamam arkadaşlar, şimdi akvaryuma balıklarımızı alalım. Almadan önce unutmuşum. Sizi birazcık uzağa da alalım Muhittin için. Gözükmesi için yani sizi almıştık biliyorsunuz öyle. Ah.
Taşlarımı. Oğlum be, bir daha böyle videolarda uzun giyinmeyeceğim. Şöyle dağ yolu gibi olması için şöyle bir dağ şekli verelim. Olmayabilir bunda çünkü öyle taşlarımız yok. Ama yapmayı deneyeceğiz. Ya da şöyle bir şey yapalım. Ne oldu buna? Oo. Gitsene oğlum sen şuradan. Bir dakika. Tamam, son taşımızı şöyle koyup oranın içine taşlarla doldurabilirim. Gene iyi yaptık. Tamam. Bu akvaryumumuz da bayağı güzel oldu. Hemen balıkları alacağım. Çünkü video bayağı uzun oldu. Bayağı balık geldi. 3 tane balık geldi. Biri Japon, 2 tetra. 2 tane Japon ve Japonlar bitti. Sadece bir tane tetra kaldı. Onu da burada alamam ki ben. Nasıl alayım? Aldım. Ve son tetrayı da koyduk. Bu akvaryumun da temizliği oldu. 250 aboneyiz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Toprak.